Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en düşük tamamen çok oynamadığım bir karakteri tamamen e, on altı rank yapmaya çalışıyorum. on rank yapmaya çalışıyorum. Evet, hedefimiz bu on rank. Hedefimiz de Poco'yu on rank, on altı rank yapmak. Hadi o zaman başlayalım. Birincisi Poco çok güçsüz olduğu için hiçbir şey galiba onu yapmak çok zor. on altı on rank. Çünkü çok az vuruyor. Ye-, e, şu an ben birazcık artırdığım için daha çok vuruyor. E, şu yükü kırayım, bin sadece vurabiliyor az kalsın. Colt sıkıntı çıkarabilir. Kaçarak da oynamam gerekiyor. Yakından vuruşu değil diye hep. Bir de çok az vuruyor. Aa, Edgar var. Çok sıkıntı. Uy. Edgar az kalsın. Hop. Hayır. Kaça kaça almam gerekiyor onu. Hop. Hop, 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 hop. Altı. Ben de tamam. Bunun videosunu çekeceğim. Olursa bunu kasabilirsem böyle bunu on rank yapabilirsem alabilirsem o zaman kutuyu efsane şekilde kasarım onunla. Zaten bu tamamen yeni bir tane hesap. Daha üç gün açtım, bir de destan çıktı. O güzel. Hadi inşallah karakter çıkar. Şöyle ah ben daha çıktı. Tamam, bunu on rank yapabilirim. on altı rank güzel bu kasılır. Bir kere oynadığım için Poco'yla tamamen iki rank olmuştu. Yok, iki kere oynadığım ya ben ne anlatıyorum? Üç kere oynamıştım ben Poco'yla. O için iki rankıydı. Şöyle şu yükleri alayım. Aa, Griff geldi, o çok vuruyor. Olmaz o. Şöyle hop. Şu aa, yakına sakın. Şu öldüreceğim onu. Hop. Güzel. Nedense video çektiğimde tamamen güçsüz karakterler geliyor. Ne zaman karakter çeksem güçsüz hep karakterler, ay güçsüz karakter, tam kötü oynayan adamlar geliyor. Onları güzel bir şekilde yenebiliyorum. Şu an bu video uzun olabilir. Çünkü neresini keseceğimi bilmiyorum. Gel lan gel gel. Gel gel.
O pinkiliş. Gel gel. Hadi gel. Oo. Onu yakınlaşamam. Yes, kazandık. Şimdi galiba beş rank oldu. Evet, beş rank şimdiden oldu. İyi, güzel. Galiba videosunda tam o kadar da mükemmel edit yapamayacağım galiba. Hayır, hayır, hayır. Aa, çok çok sakin beklemek gerekiyor. Bilmem ne yapayım. Aa, yükleri topladı. O zaman şimdiden bitti. Ah, evet, canı var. Hop. Güzel, tamam, onu aldım. Var. Burada Rosa'yı güzel oynuyordu falan söyleyeyim. Kostümü var. Kaç tamam. Tamam, yüz kırk dokuz elması satılıyordu tamam. Open var. Of, Open'i de aldık. Hayır, grif grif grif. Sevmem. Oha, adamın sekiz yükü var. Benim hiç yarar. Var. Hayır, dokuz ben sevsem mükemmel. Ne yapar? Oh. Kaç lan kaç. Kaç lan kaç. Oh, savaşlar. Hop, üçüncülüş. Ay da tam çok tamam. Bir yeri vardı. Hiçbir şey olmaz. Tempo tempo. Ama bir şey alabiliyor muyum? Dur. Ay, geliyor galiba. Evet. Aa, aa. Abi hiçbir şey gelmedi. Oha lan. Çinçon var. Çinçon çinçon. Hayır. <laughs> Çinç alacağım, alacağım. Hop şöyle. Gel gel. Ay gelme ya da. Kaçma lan. Gel lan buraya. Aa. Ya da gelme abi. Gelme. Tamam, no yap. Lan olur. Hiç iyi kasılamam. Hadi hadi. Yükü al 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 lan. Çabuk. Oğlum bunun verdiği hasara bak. dokuz yüz seksen sekiz. Şimdi bunun dokuz yüz seksen sekiz çok az. A P'm var, çok az canı var. Al. Şu an savaşsa şu. Hop. Hepsinin canı az olduğu için alabiliyorum. Oh canı tamam. bir ve biri alamam yani. Tüm canı full olanı. İyi var, iyi var. Vuruş hasarı var. Hop. Al. Açıyorum. O gizemli. Hadi bir kostüm. Uy! Oha lan! Oha! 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 Çok fena. Oy! Yeni karakter çıktı gizemliden. Charlie mi lan? Evet Charlie. Yes. Çok güzel. Ama tamam. Poco'yu kasacağız derken yeni karakter çıkardık. Sonunda Star hediyesinde hayatımda güzel bir karakter çıkardım. Yoksa ben Star hediyesinde hiç karakter çıkmadı. Keşke kutular geri olsaydı. Aslında ben kutular gittiği için çok fazla bu oyunu oynamamaya başlamıştım. İşte ben burada oho eski hesabım benim ne güzeldi. Bu hesapta tam şu an galiba yirmi tane şu an karakter var. üç günde yaptım. Hayır hayır hayır. Dondu oyun.
On rank yaptık. Yapalım bunu. Video bitecek. Uzun sürecek abi bu video. Bir de kesmem gerekecek. Bazı yerlerini daha çok olacak. Poco'yla damak kasmak çok zor. Tamam tamam. Tamam Poco'ya parayı direkt bassam tamam güçlü olacak ama o kadar da tamam. Gerisini başka bir şeye basarım. Daha iyi olur. Şunlar hepsini de Nita'ya bastım. Şu an dokuz tane level var Nita'nın. Nita'yla da tam yirmi ranka kadar kasarız. O video gelir. Hop şunu alayım. Bizim salak da buradaymış. Sezar salatı. <laughs> A sekiz bit var. <gasps> Altı yüklü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. O zaman böyle tamam vakit vakit tamam vurmam gerekiyor bunu. Hop hop. Hayır. Yes. Altı rank yaptık. Tamam on rankı da yaparız. Kolay. Edgar var. Burada da Alex mi? Alex. Bak geliyor bizim Barley. Gaz var, gaz var. Bizi alır ya o gaz. Çok güçlü. Çok güçlü diyemem de ama bin bin vurduğu için alabilir bizi. Hop. Ama biz yine alırız. Ama orada da tamam Poco var. Oha lan o benden çok güçlü. Tamam benden çok tamam Poco'yu levelini arttırmış. Nereye yine saklanmış bir yere pusmuş kesin.
Nerede lan bu? Nerede? Aha gördüm. Oha lan, on tane yükü var. Bir... Çıkmadı ama keşke çıksaydı, tadı yenmez. Güzel olurdu. Kimler var bir bakayım, kim son çıkarabilir? O Squeak çıkarabilir, bir de Brock, bir de Pam çıkarabilir sorun. De, ama o zaman en çok tamamen Squeak çıkarabilir sorun. Ha, Squeak orada. Evet, bir şey var. Aha, Squeak geliyor. Hayır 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 hayır. Oy, Squeak öldürdü. En büyük tamamen sorun kalktı. Hop şunu. Ayda sevdim tamamını. Aa hayır. Üç rank sadece kaldı kasılmam. Hayır, aa, hayır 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 hayır. Gel gel gel. Hop, Mortis aldım. Döne döne tamını aldım. Sanki tam gezegenim de döne yakalıyorum bir şey. Sıkıyorlar sanki bir şey alıyor da. Aa, aa. O şöyle bak. Uzaktan vurdum. Bu çok güçlü Shelly ya. Shelly efsane, bize tamamen sorun çıkartır. Hop. Aa, ulti yine. Aa. Burada da Charlie var. Charlie güzelmiş.
Ben hep pembe star hediyelerin yüzüne bastığımda güzel şeyler çıkıyor. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Şöyle. Aa Rosa. Oha. Hayır Mortis var. Ben de üç yüklü. Şöyle şöyle şu. Ay. Oha on yedi dakika olmuş. Siz tabii bunu izlediğinizde on beş dakika falan galiba olacak. İki rank daha kasılmalıyım. Oha lan çok uzun sürecek. Başka çıkmadı. Beş yirmi tane karakter oldu. Oo, alabilirim ben. On bin Şu iki yükü de alacağım. Cordelius var. Uy. Efsane sıkıntı. Hop şunlardan.
Uf, şunu da aldık. Uy yeah. Uy altıda yapmışız. on beş tane verdi. Galiba iki kere de tamam. Kod kazansam şey olacak. on rank olacak ve video bitecek. Şu yükleri de alayım. O Charlie var yine. Ama Charlie Pro oynuyorsa çok çok fena sıkıntı. Çünkü tamam çok iyi Charlie oynayan efsane tabii sıkıntı olur. Kaçma lan. Aha. Uzaktan böyle böyle. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Öf. Şurada kazanırsam ş- e, yapacak galiba. On rank olacağım ve video bitecek. Çünkü ama ne kadar tamam yapsa da işte her an söyleyeyim kapanabilir. Çünkü yer de bulabiliyor öyle. Her an kapanabiliyor. Ha şurada. Hadi gel. Hop. Şöyle alındı yani güzel oldu. O sıkıntı çünkü çıkarabilirdim. Şu yükleri de al. Dört yük olduğunda tamamen güzel bir vuruş sergileyebilirim. Birinci olursam çok efsane oran olabileceğim. Hayır yine tamam El Primo. Ama beş yüküm var şimdi. Yani güzel yapabilirim zaten canım da. Ah hayır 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 hayır. Ya e, Galiba on rank oldum. Bakayım şöyle. Evet, on rank oldu. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı ve yorumları yapıp ve attığım videolardan haberdar olmak için tanıma zilleri açmayı unutmayın ve bay bay.